Evet, herkese merhabalar. Dilerim iyisinizdir. Ee, bugün balık yapacağım. Lüfer. Bugün pazarımız vardı. Böyle Bensu'yla gittik aldık. Balıklarımı yıkadım, temizledim. Sonra üzerlerine de şöyle bir çizik attım. Ee, una buladığımız zaman hani tuzu da içine girsin diye. Burada da mısır unu, beyaz un ve tuz. Böyle karıştırıyorum ben çıtır olsun diye. E, kokusu az olsun diye balığı, lüferi de genelde fırında yapıyordum. Fırında yapınca koku az oluyor. Ama bu sefer tavada kızartacağım. Böyle çıtır çıtır olunca da Bensu çok seviyor. Böyle e, sizin için de kısa bir video çekmek istedim. Şimdi una bulayıp kızdırdığım e, sıvı, kızdırdığım ve sıvı yağ döktüğüm tavada dizeceğim. Orasını da çekerim. Tek elimle çekiyorum çünkü. Şimdi kapatıyorum. Evet, şöyle e, tavadaki yağım da kızana kadar şöyle balıklarımdan una bandıralım. Şöyle dizelim kenara. Evet, şöyle dizdim balıklarımı. Ee, sonra bir üç dört dakika kapağını kapatıyorum ben. Sonra açacağım. Kapağını, kızaracaklar. Bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi şöyle çevirelim. Evet, ben balıklarımı çevirdim. Ee, çıtırlık kıtırlık derecesine göre işte e, bir beş dakika daha da kızartabilirsiniz. Böyle çevirdim ben şimdi. Evet, şimdi balıklar kızarırken ben de salata malzemelerimi hazırladım. Dünyanın bence en kolay ve en zevkli işi salata yapmak. Sadece salata yiyerek yaşayabilirim. Şimdi bu salatamızda e, balığın yanına da biliyorsunuz roka çok yakışıyor. Roka, nar, ceviz, domates ve limon, tuz e, ve uydurmasyon, yani evdeki malzemelere göre de yapabilirsiniz ama bunlar birbirine çok yakışıyor. Şimdi bunları karıştıralım.